11 yaşındaki Neva'dan söz edeceğiz. 2,5 yıldır Neva teşhis edilemeyen bir hastalıkla mücadele ediyor. Neredeyse 10 saniyede bir öksürük nöbeti geçiriyor. Ailesi çaresiz, küçük kız perişan, organları da günden güne zarar görüyor. Gittikleri hiçbir doktor ne teşhis koyabildi ne de öksürüğü kesebilecek bir çare üretebildi. Tek istekleri var, Neva'nın bir an evvel sağlığına kavuşabilmesi.
Nevacığım, kaç yaşındasın?
11.
Kaç yıldır bu şekilde öksürüyorsun?
3 yıldır. Sıkılıyorum sürekli. Yani psikolojim bozuluyor. Sürekli ağlıyorum.
Hiç durmadan öksürüyor. 10 saniyede bir gelen öksürük krizleri yüzünden ne rahat nefes alabiliyor ne de sosyal hayatına devam edebiliyor.
Biz röportaja başlayalı yaklaşık 5 dakika oldu ama 10 saniyede bir öksürdün. Sürekli böyle misin gün boyunca?
Evet.
Beyhan Neva Çelik 11 yaşında. Bundan 2,5 yıl öncesine kadar gayet sağlıklı bir çocuktu. Okula gidebiliyordu, arkadaşlarıyla güzelce vakit geçiriyordu ama ani öksürük krizleri başladı işte bu şekilde. Şimdi sevdiği her şeyden mahrum kalıyor. Üstelik ani öksürük krizleri de günden güne artıyor.
Her tarafım çok ağrıyor. Uyku uyuyamıyorum.
Öksürük krizleri günden güne arttı. Öyle bir noktaya geldi ki Neva artık okuluna da gidemez oldu.
Öğretmenler tedirgin oluyor. Arkadaşlarım yanıma yaklaşmak istemiyor.
Korona olduğunu da düşünüyorlar sürekli.
Evet, korona olduğumu düşünüyorum ama korona değil.
Öksürüğe çare bulmak için doktor doktor gezdiler ama hastalığına bir ad konamadı, derdine derman bulunamadı.
Hava verip gönderiyorlar ve bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok diyorlar.
Herhangi bir problem bulamıyorlar. Dışarıya çıkamıyor. Çocuğun kendi ruh sağlığı da bozuldu.
Hiçbir tanı konmuyor. Gittiğimiz yerlerden geri dönüyoruz.
Nevada ailesi de öksürük krizleri arasında çaresizce bekliyor. Ailesinin de Neva'nın da tek bir isteği var. O da bir an önce hastalığına tanı konulup tedavinin uygulanması.
Ben yetkililerin yardımcı olmasını istiyorum.
Evde huzurumuz kalmadı.
Neva'nın bitmeyen öksürüğünün altında yatan olası sebeplere gelince.
2,5 yıldır devamlı oluyorsa ve yaşam kalitesini de o kadar bozuyorsa mutlaka bunun ayrıntılı bir şekilde incelenmesi gerekir. Öksürüğü duyduğumuz zaman ses tellerinin zorlandığını görüyoruz. Öksürmenin getirdiği bir ses tellerindeki zedelenme de olabilir veya hava yollarının normal yapısını kaybetmiş de olabilir.